Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün biz köye geldik.
Evet, biz bugün köyümüze geldik, değil mi Defne?
Hı hı.
Şimdi ne olacak?
Abim beni motorla gezdirecek.
Evet, abisi Efe motorla Defne'yi gezdirecek. Hadi bakalım. Yavaş sürün, düşersiniz. Motorla geziyorlar şu anda Defne ile abisi. Defne köyü çok seviyor arkadaşlar. Evet, şimdi de geliyorlar. Tamam. Gezdin mi Defne? Eğlenceli mi? Çok mu seviyorsun sen motoru?
Hı hı.
Hadi. Bay bay yap.
Bay bay arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın.
Başka videolarda görüşürüz.
Evet, görüşürüz. Daha çok köy videolar çekeceğiz.
Evet.